Selam sevgili arkadaşlar, Derya ben. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir turta tarifiyle geldim. Böyle minik minik çok şirin elmalı turtalar yapacağız. Gelin birlikte bakalım nasıl yapılıyorlarmış. Çok uzatmadan hemen tarifime geçiyorum. Burada gördüğünüz gibi malzemelerimiz hazır. Hemen kasemize 125 gram oda ısısında bekletilmiş tereyağımızı alıyoruz. Üzerine yarım su bardağından bir parmak fazla şekerimizi, bir paket vanilyamızı, bir tane yumurtamızı ve yarım su bardağı sıvı yağını da kattıktan sonra hepsini şöyle tahta kaşığımızla bir güzel karıştırıyoruz. Birbirlerine geçsinler diye. Tahta kaşığımı bir süre kullanacağım. Hamurum iyice toparlanana kadar. Sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Evet, sıvı malzemelerimiz ve şekerimiz iyice birbirine karıştıktan sonra unumuzu kontrollü olarak eklemeye başlıyoruz. Burada 3 su bardağı unum var tam. Şimdilik yarısını ilave ettim ve 1 tatlı kaşığı kabartma tozu da ekliyorum içerisine. Bunları şöyle bir güzel karıştırdıktan sonra kalan unumu eklemeye devam ediyorum. Tabii kontrollü eklemeye devam ediyoruz. Ne zaman ki ele gelen güzel kulak memesi kıvamında hamurunuz oldu, artık eklemeyi bırakabilirsiniz. Gördüğümüz gibi artık hamurum toparlanmaya başladı. Bu aşamadan sonra tahta kaşığımıza bırakıyoruz. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Sonra artık bir iki dakika şöyle yoğurduktan sonra eğer hamurumuz kıvama geliyorsa, elinizde şekil almaya başladıysa, böyle küçük bezeler yapıp artık şekilleniyorsa hamurumuz oldu demektir. Bunu bir 10 dakika kadar buzdolabına gönderiyoruz. Dinlensin diye biz de bu arada elmalarımızı soyup rendeleyip ocağın üzerine koyacağız. Ben bu tarifte 4 tane elma kullandım. Elmalarımızı bir güzel soyup rendeleyip tavaya alıyoruz. Üzerine 3 yemek kaşığı toz şeker ekledikten sonra ocağa alıyoruz. Elmalarımızın suyu çekene kadar pişiriyoruz birlikte bunları. Gördüğünüz üzere önce elmalarımız suyunu böyle bir bırakıyor. Böyle bir 10 dakika karıştıra karıştıra pişirerek de sularını tamamen çekmiş olacak. Üzerine de bir tatlı kaşığı tarçınımızı ekledikten sonra dinlenmeye, soğumaya bırakıyoruz elmalarımızı. Az sonra turtalarımızı içerisinde kullanacağız. Tabii ki isterseniz içerisine fındık veya ceviz de ekleyebilirsiniz. Ben tercih etmedim bu sefer ama siz isterseniz kesinlikle ekleyebilirsiniz. Çok da güzel yakışır. Evet, artık turtalarımız yapımına geçiyoruz. Hamurumuzdan elma büyüklüğünde bir parça koparıp onu başka bir kaseye alıyoruz. Bunun üzerine 3 yemek kaşığı un ekleyerek parmak uçlarımızla yoğurarak bunu böyle kırıntı hamuru haline getiriyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz bu şekilde topak topak olacak. Bunu şöyle bir kenara alacağız şimdi arkadaşlar. İsterseniz dolapta da bekletebilirsiniz.
Biz de bu arada ceviz büyüklüğünde bezeler koparıp hepsini yuvarlayıp teker teker kalıbımız içerisine koyuyoruz. Ve bu şekilde tam 24 tane beze yapıyoruz. Şimdi bezelerimizi hazırladık arkadaşlar. Benim böyle bir soyma aparatım var. Arkası bu şekilde. Bezelerimin içlerini böyle oymak için kullandım onu. İsterseniz tabii ki parmağınızla da yapabilirsiniz. Bunları böyle oyduktan sonra parmağımla hepsini düzenledim. Tekrar güzel bir oyuk şekline verdim içerisine. Yalnız ben bir hata yaptım. Lütfen siz yapmayın. Kalıbımı yağlamayı unutmuşum ben. O yüzden çıkarırken bayağı bir zorlandım. Siz bezelerinizi içerisine yerleştirmeden bir güzel tereyağını hepsine yağlayın. Ondan sonra yerleştirin. Sizin için çok güzel kolaylık olacaktır. Siz de benim gibi uğraşmayın onları çıkarmak için. Şimdi burada görüyorsunuz artık elmalarımızı içerisine yerleştiriyoruz. Bir güzel dolu dolu yerleştirdim. Kırıntı hamurumuzu da hazırlamıştık. Onları da üzerlerine dikkatli bir şekilde yerleştiriyorum. Bu şekilde hepsini üzerlerine biraz biraz koyuyoruz. Şöyle kenarlarına dökülen kırıntı hamurlarımızı da bir güzel şöyle toparlayıp üzerlerine doğru atıyorum ki onlar da israf olmasınlar. Birlikte pişsinler. Tepsimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 15 dakika kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Benim turtalarım tam 18 dakikanın sonunda çıktılar. Bir güzel kızardılar. Turtalarımız fırından çıktıktan sonra en az bir 15 dakika bekliyoruz oda sıcaklığına gelmesi için. Ondan sonra bir çatal veya bıçak yardımıyla kenarlarından yukarı doğru çekerekten çıkarıyoruz. İşte gördüğünüz gibi gayet çok güzel kızardılar. Altı üstü nar gibi kızardı. Gerçekten hem göze hem de damağa hitap eden çok güzel turtalar bunlar. Bakın sizin için bir tanesini hemen tabağıma alıyorum ve tadını, dokusunu sizin için test ediyorum. Ne kadar kıyır olduğunu görebiliyorsunuz muhtemelen. Gerçekten de muhteşem bir tarif. Siz isterseniz böyle porsiyonluk yerine bunu büyük boyda yapabilirsiniz tabii ki. Her nasıl yaparsanız yapın tadına bayılacaksınız. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum.